Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. Bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Sky block oynayacağız sizlerle beraber. Tabii ki karakterim Alex değil. Durun bir dakika. İnternet. Ha, tamam. Benim karakterim bu tabii ki de. Evet arkadaşlar, oynaya tıklıyorum. Nerede, nerede, nerede? Ben daha önce Cubicraft oynamıştım ama Sky block bana daha iyi geldi ama ben Cubicraft oynayacağım. Evet, tamam. Arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bakayım. Ha, şu Sky varsa gelelim. Ne garip bir adam ya. İki kişilik oynayacağım. Ben çoğunlukla çünkü iki kişilik oynarım da. Evet arkadaşım. Böyle. Ha, kızmış tamam. Allah Allah. Hadi inelim inelim. İnmek istiyorum. Hadi ya. Hadi. Ben heyecanlandım anasını. Üf. Evet. Düştük. Şunu almayacağım. Çünkü çok iyi olmuyor. Kartopu, altın elma ve demir miğfer. Evet, şunu bir takalım. Oo. Çok iyi arkadaşlar eşyalar. Çok iyi olmaya devam başlıyor. Gerçekten. Şu lan lan lan, kim o? Anlamadım abicim ya. Kim bu? Ha, benim gibi. Evet, şimdi ben şunu alacağım. Sen şunu alırsın. Ben şunu alacağım. Sen şunu alırsın. Anladın mı? Ha, zıplıyor. Tamam, zıplama. Anladım. O lan. Elmas kılıç. Çok iyi. Daha yeni başladım valla. Birazcık iyi oynuyorum.
O kask almayacaktım. O yumurta ve taş kazma almayacağım. Bana göre gereksiz. Oh my god. Oh my god abi. Çok iyi. Çok iyi aldık. Yemin ederim ki. Alalım. Ok. Şimdi sen gel ekmek. Ben atmışım yanlışlıkla. Altın elma 10 tane ve 2 tane pişmiş moni aldım. Lan ne yapıyorsun? Allah Allah. Evet. Buranın gizli güzel bir yeri yok mu? Hiç. Bakalım bir. Bu ne? Burası hiç güzel değil. Aman biz bir şuraya gitmeyelim çünkü şurada çok kişi var. Yani, ne yapalım biz? Ne yapalım? Dedim de. Bence biz burada takılalım. Birazcık. Parkur falan yaparız belki. Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz abone olun ve like atın. İsminizi yorumlara kısmına yazmayı unutmayın. Evet. Lan açma açma. Mal mısın? Lan adam kesmiş. Gelirim lan. Allah sana. Lan Allah cezanı. Oha. Sen ne istiyorsun lan? Üf, burasıymış. Ha, tamam. Ben şuraya alacağım, tamam mı? Şş. Lan bu ne? Tipi. Bakacağım lan tipine. Göreceğim illa. Kesin tipi. Zombi. Evet. Uuu, çok iyi. Çok iyi başladık. Lan git. Ya öf. Türk Telekom. Arkadaşlar. Allah Allah. Hadi. Öf, Minecraft. Minecraft ya. Ha tamam. Alalım. Alalım. Şunu alalım. Şuradan tahta. Tamam. Şunu aldık. Şunu aldık. Ok da alalım. Dedim hemen 2 dakikalarına ona ok aldım. Demir miğfer. Bu 3, 6, 11.
Arkadaşlar. Bakalım almamış. Yok, bende var. Şunu alayım. Şunu koyayım üstüne. Bende var. Ha, ekmek yokmuş. İyi aldım. Sen neden kırıyorsun ki? Oo, bak bak, görüyor musun? Görüyor musun? Seti tamamladık. 7 14. 3 tane altın elmamız oldu. İyi. 11 11 22 çok iyi. Kanka sen nasıl bir şeysin? Ha, Creeper. Hiç aklıma gelmedi ama neyse. Bakalım şuradan bir tane daha yol vardı. Gelen var mı bize doğru? Bakalım yok, tamam. İyi, ha, burayı kazmış bizimki. Ha, aynı yol zaten, Allah Allah. Ne, sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bana mı attın? Helal sana. Ben de sana şey atayım, dur. Oo. Al sana. Ben de sana bunu atayım. Demir miğfer. Şunu takayım. Çok iyi. Sen alırsın. Dur, birileri geliyor herhalde kanka, gel. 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 Aa! Aa! Ne oluyor? Arkadaşım kim? Balık mı anlamadım. Bu ne lan böyle? Hiç anlamadım ama neyse. Tamam, biz bu maçı alamayız yine. Aa, tamam. Tamamdır. Çok iyi başladık. Yani. Tamam. Birisi bana mı vuruyor? Anlamadım. Neyse. Tamam. O. Buradakiler iyiymiş. O al al. Dur. Gel bakalım.
Benim kaç tane o benim hakkım vardı? Benim kaç tane o benim hakkım vardı?
İyi. Gitten.
Hep mesaj geliyor anne.
Ha, gördüm. Ben gördüm.
<laughs> Bak. Ben aldım. Gördün mü? Ya. Ne oldu? Ne gördün? Ha, geliyor. Gelme lan. Gel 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 gel. Lan. Adam arkadan vuruyor. Kim vurdu lan? Kim vurdu lan? O mu vurdu? Neyse. Arkadaşlar, böyle bir video oldu gerçekten. Çok iyi olmadı ama hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Tekrar hepinizi seviyorum. Bay bay.